Ha, tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Doğukan'la birlikte 1v1 yani VS yapacağız diyelim. Yani VS yapacağız. Şu anda Doğukan'ı arıyorum challenge. Bunun gibi daha çok bunun gibi VS oyunlarının daha çok gelmesini istiyorsanız like'a abone. Evet. Tek Doğukan sen beni öldürmüştün daha yeni. Ben yine öldürdüm. Ama bence like atmayın çünkü bu atmayın çünkü ben bunun daha yenisini gelmesini istemiyorum. Çünkü ben çok kötüyüm.
Atın arkadaşlar. Atın. Atın.
Doğukan atma.
Atın. Atın. Ahmet öyle deme lan. Atsınlar. Atsın.
Doğukan sen beni hep öldürüyorsun. Çünkü benim kötü olduğumu biliyorsun. Dur aha dur. Keleşle öldüreceğim. Öldüremedim. Ha bıçakla dalma sakın.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Benden iyi oynuyor Ahmet, yalan söylüyor arkadaşlar. Bir de böyle troll yapıyor.
Yo ben senden iyi oynamıyorum ki. Sen benden iyi oynuyorsun.
Arkadaşlar kanmayın Ahmet'e. Ahmet çok şey.
Gizem buldum arkadaşlar. Çek. Bakın arkadaşlar burada bir sayı var. Ne olabilir acaba? Neyse. Valla düşeceğim sandım öldüm ha. Oh, az kalsın düşecek sandım. Hep bak o düşeceğim sanıyor niye? Sonra da düşmüyor. Sonra da seni öldürüyor. Çok gıcık kapıyorum ya ondan.
Arkadaşlar şaka yapmıyorum. Ahmet'e like atın arkadaşlar. 5 like istiyorum arkadaşlar. Yeni bir
Hayır 5 like az. 100 like.
Aa 5 like çok çok nasıl?
Ben bu oyunun gelmesini isterim. Hadi 5 like. Doğukan'ı kıracağım kafamı. 5 like'tan sonra bunun daha iyisini geliriz. Gelir.
Oğlum Ahmet nerede? Öyle lan. Lan yok.
2 saat sonra. Dur. Dur. Doğukan'ı arıyorum ki. Nerede lan Doğukan? Lan lan. Lan.
Abi vay vay.
Ya Doğukan ben senin böyle yapacağını biliyordum ya.
Ha, seviyem gitmiş.
Evet. Aşağı düşersen de seveyim.
Ya ama ya. Neyse. Arkadaşlar çok iyi bir taktikle Doğukan'ı öldüreceğim şimdi. Dur, şuraya girelim. Burada bir Doğukan beni bulamayacak. Ve buraya bakayım diyeceğimde hemen headshot atacağım.
Evet arkadaşlar, zaman kaybettim.
Hani zaman kaybı. Dur. Lan. Doğukan. Doğukan hile olduğu için.
O benim hilesi yalan.
Bak her gün hile aç.
Ya sen kaybediyorum ben.
Şimdi ben burada arıyorum ya.
İyi.
Doğukan şuranın içinde olur, altta olur. Bir çıkarım. Arkadaşlar. Ben giriyorum ona.
Arkadaşlar.
Ne oluyor lan? Elim yok.
Oğlum çocuk.
Akıl bilmiyor yemin ediyorum. Şurada Doğukan mı vardı lan? Ya nasıl ya?
Niye?
Tamam arkadaşlar. Noob Max kulübünü sever oynayacağım şimdi. Noob oynayacağım. Noob oynayacağım. Noob gibi oynayacağım şimdi.
Ya lütfen bak. Normal oyna.
Noob gibi oynayacağım.
<laughs> Bıçaklayacak.
Aynen noob gibi oynayacağım ben. Noob gibi oynayacağım.
Aa, noob gibi oyna o zaman.
Tamam, noob gibi oynayayım.
O zaman sen bıçaklayayım mı? Bak bilerek vurmuyorum. <laughs> Kafadan vurmaya çalışıyorum.
Noob gibi oynuyorum arkadaşlar. Noob gibi oynama challenge.
Daha büyük oldu sen bak. <laughs>
Aa tamam. En sevdiğim silah geldi. Lan headshot vuruyorum. Vallahi ölmedi ha. Gördün mü arkadaşlar? 2 saattir. Headshot HS HS yapıyorum. Ölmüyor lan adam. Noob gibi oynama challenge.
Ben de headshot headshot vuruyorum ama ölmüyorum. Çünkü ben birazcık
Oyunda hata var. Oyunu yapan kişiye şikayet edeceğim. Şikayet edeceğim bu oyunu.
Niye?
HS atıyorum, ölmüyorum. Diyeceğim. O da diyecek. Söyle.
Evet arkadaşlar, bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız 0 like atmayı unutmamalısınız.
Neredesin? Arkadaşlar 5 like istiyoruz yeni bir vs için. Bir de hemen 5 like geliyormuş. <laughs>
İnşallah gelmez. Hiç gelmez.
İnşallah gelir.
Vallahi Doğan 2 saattir hopluyor ölmemek için ama ben yerimde duruyorum. Çünkü
Ama hoplamayacağım, söz veriyorum.
bak dur dur dur.
Hoplamayacağım. Ama doğru oynayacaksın ha, hoplamayacağım.
Bak çünkü Doğukan Kangaro.
Kanguru olmaz. Kanguru.
Kangaro. Kangaro aynen. Kangaro.
Kanguru, kanguru.
GTA San Andreas'ta kangaro yazarsanız 6 metre uçuyor.
Ne oldu Ahmet?
Vallahi Doğan buradan inmeye çalışmak aşırı büyük zeka.
Ne oldu?
Akıl 1 milyon. Evet arkadaşlar, like ve abone olmayı unutmayın. Oraya pustu ya arkadaşlar. Şimdi bakın ne yapacağım. Yemin ediyorum HS vuruyorum. Çocuk adamın içinden geçiyorum. Ha buradan vuracağım. Nasıl? Bak.
<laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz hileyi oradan 2 dakika hemen buraya gel. Lan seviyem düştü lan.
Tamam, hopladım hopladım orada.
Seviyem mi düştü benim?
Bıçakla vuracağız çünkü. Fransız bizi istemiyor. İstemiyor.
Lan bug ye. Bak şurada bug oldu.
Neredesin?
Ben bilmiyorum nerede olduğumu, sen söyle. Ben bilmiyorum çünkü ben bu oyunu hiç oynamıyorum. Haritaların, maplerin adını bilmiyorum. Oğlum bıçaklayacaksın ha beni, bıçaklayacaksın ha. Lan bıçakladı.
<laughs> Evet. Lan aşağı düştüm.
Ne oldu canım?
Ama ne kadar bıçaklarım.
Ne oldu, adamı bıçaklayınca güzel oluyor değil mi? En çok sevdiğim silah lan bu benim. Şimdi bittim bakalım. O sırada bak bir de ölürsem var ya. Abo. Bunu dedikten sonra ölmek.
Bir de bıçakla öldürdüm.
Geliyor Doğukan. Geliyorum Doğukan. Ya bu silah da çok iyi. Sana öleceğime kendim atlarım dedim. Bak sana öleceğime kendim atlarım dedim. Lan seviyem.
Ama geri ben kazandım ha o şeyi. Çünkü ben vurdum ya.
Bıçağına vurma. Ha, tamam. Oh, öldü sonunda.
Bıçakla bir tane daha vursaydım ölürdüm.
Doğukan'a öleceğime kendim atlarım. Lan!
Bıçakla öldürdüm. Bıçakla öldürdüm.
Doğukan'a öleceğime kendim atlarım.
Oğlum ben seni öldürmedim ki, ben seni görmedim.
Aha yine seviyem düştü.
Evet çünkü.
Bıçağına vur abicim bir de sen.
Olmuyor.
Doğan 24 sefer beni öldürdün. Daha da yetmiyor yemin ediyorum. Nedir bu? Çocuk hile açmış ya.
Ne? Evet Ahmet'i hile açmam. Neredesin ya? Ahmet hile açmış.
Lan vallahi düştü sandım ha. Doğukan öleceğimi biliyorsunuz arkadaşlar.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Sana ölmem ben kendim ölürüm.
Bir daha yapma öyle şeyi.
Seviye kaybedersem
Ya bir daha hoplarsan öyle şeylere. Yani normal vs atmazsan çıkarım orada.
Doğukan. Vallahi yanlışlıkla düştüm. Vallahi billahi yanlışlıkla düştüm ha. Doğan vallahi bilerek olma.
Tamam.
Vallahi. Ne?
Tamam.
Tamam. Doğan birkaç sefer öldü. Seviye olmadı lan ben.
Evet arkadaşlar 5 Robux çekiliş yapacağımı söyledim ama arkadaşlar 5 Robux'tan az olabilir çünkü please donate'ler
Hani daha fazla da yapabiliriz.
Please donate'ler vereceğim arkadaşlar. %30'unu alıyor ya. Yani 15 Robux falan.
Aynen. Ama o yüzden biz 20 Robux atalım mı? Ne olmaz. 8 Robux geldi lan o zaman.
Ya oğlum ya, ölmüyorum bıçak.
Aa, noob gibi oynuyorum.
Evet biraz aklımda.
Arkadaşlar söylemiştim noob gibi oynayacağımı. Zaten. Hala da noob gibi oynuyorum biliyorsun zaten. Yoksa ben bir kötü oynarım. Lan oğlum bıçağı yasaklıyorum. Bıçağı yasaklıyorum. Bıçağı yasaklıyorum ben ya.
Ne arıyorsunuz oğlum?
Yeter artık.
Tamam sen yap.
Yeter.
Telefonumu ver.
Yeter artık ya. Bıçağı yasaklıyorum.
Bir şey yedin mi sen?
Baba, baba dur şey değil.
Bir bak. Yanıyor her tarafım ateş gibi lan.
Neyse. Odaya video çekerken baba gelirken.
Pardon pardon bıçakla öldüm pardon. Tamam söz veriyorum bir daha vurmayacağım. Seni. Alo? Aa.
Alo.
Burada.
Doğan'ın telefonu gitti şans. Boşuna tarıyorum, mermim bitti. Lan 4 mermim kaldı. Lan 4 mermim de Allah. Ben bıçakla vursam kocaman mı Doğan? Ananı. Bende bıçak yok ki.
Hadi gel. Evet arkadaşlar şimdi öldüreceğiz onu.
Geçmiş olsun. Lan lan niye ya? Lan niye ya? Aha bak buldum. Aşağı düşmeme bak buldum ha. Hani ben aşağı düşüyorum ha.
Ya aşağı mı düştün ya?
Valla aşağı düşme.
Ya ben aşağı düştüm.
Bak buldum. Bak buldum. Lan.
<laughs> Ay yine pile geldin ha.
Vallahi bana ödül verdiler dünyada en çok ölen kişi diye. Ya sen de bıçakla zaten seviye kalmadı ki. Yemin ediyorum seviye kalmadı bende ya.
İki seviye var zaten tamam bıçaklanmaz. Evet.
Adam 30 seviye, ben 2 seviye. Arkadaşlar 5 like değil.
Oğlum 60 seviye.
Siz 100 like atsanız bile bunun yeni videosu gelmeyecek zaten.
Ben 30'da ben dedim ki 60 lira.
60 level mi? Bende 31 yazıyor.
Hayır ya. Ben görmedim.
Doğan sen beni 31 sefer öldürdün. Daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun söyle.
32.
Final levele geldik ya. Al hadi al al. Ben kendim atladım aşağıya.
Ya niye attın?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bunun gibi daha çok videonun gelmesini istiyorsanız 30 like atmayı unutmayın ve B'ye.
Dur dur, daha var biraz. Ya 5 arkadaşlar, 5 arkadaşlar, 5 5 5.
30 like arkadaşlar. Bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız 30 like atmayı sakın unutmayınız. Ve
Arkadaşlar 5 5 like 5 like dedim ben. 5.
Arkadaşlar 2 like atın geliyor. B'ye.